Evet, Yiğit'in çöp arabaları.
Şuraya düştü.
Tamam, bugün yeni aldık.
Bak. Bir, bir tane yemeğe bak.
Evet. Yeşil, buna ne atıyormuşuz?
Şunu çöp.
Organik atıklar, yani şu meyveleri atıyoruz oğlum.
Onu.
Bakalım o neymiş? Muz mu?
Muz.
Göster anneye.
Sete.
Evet, muz burada Yiğit.
Muz orada.
Evet, muzu buna atalım. Organik.
Onu
Organik çöp kutumuz bu. Bunu atmamız lazım.
Eğitici robota.
Evet, şunu atalım yeşile Yiğit.
Hani en eğitici robota attım.
Ona mı atmak istiyorsun?
Evet. E, şu.
Tamam. Peki bu neymiş? Onu da okuyalım.
Şunun bu.
Bu da elektronik atıklarmış.
Şunun bunu.
Evet. Arabalarını göster.
Göstereyim.
Göster arkadaşlarına.
Bunu şunun.
Bakalım. Evet. Şu makinamızı elektronik atığı atalım. Bunu atalım Yiğit.
Ölmüşüm oldu.
Tamam. Sen onun öyle durmasını mı istiyorsun? Biraz arabalarını göster Yiğit.
Aa, aa, durdu.
Göster. Aferin. Çok güzel oldu. Burada büyük çöp kamyonumuz da var Yiğit'in. Değil mi Yiğit?
Evet.
Bunu önce almıştık. O yüzden Yiğit'in gözü şu an bugün aldıklarımızda.
Ha, oldu şöyle.
Bunları yeni aldın değil mi Yiğit?
Buradan düşmüşsün.
Evet, babasıyla birlikte yeni aldı bunları. Evet, hadi Yiğit, atıklara başlayacağız. Evet, sen öyle mi yapmak istiyorsun?
Evet.
Tamam. Biraz arabalarını göster. Biraz arabalarının hareketlerini göster. Neler yapıyormuş bu arabalar? Biraz gösterelim mi arkadaşlarına?
Bunu kapatalım.
Evet.
Bunu koyayım. Bunu koyayım.
Yiğit bizi dinlemek istemiyor. İstediğini mi atmak istiyorsun? Şunu elektroniğe atabilirsin.
Şunu. Şunu eğitiyorum.
Evet, bu makineyi de elektroniğe atabilirsin. Organik gıdamızı atalım şunu. Organik atıklara. Evet.
Bunu şunu koyayım.
Evet, şişemiz var. Galiba bir de metallerimiz olacaktı. Şunları da açalım. Biraz da arabalarını göstermek ister misin Yiğit? Şu arabayı göstermek ister misin?
Dur. Bak şöyle onu, onu indiriyor, şöyle kaldırıyor.
Evet, bakalım. Evet. Peki onu da göster biraz.
Hani istiyor onu.
Onu da göster, düşsün, ben tutarım olsun. Anne sana yardım eder.
Hani
Sen onları göster. O arabanı da aç bakalım neler varmış, neler yapıyormuş.
bak, içine çöp var.
Bakalım. Evet, içine çöplerini koyuyorsun.
Bak.
Bakalım.
Şimdi bak.
Bakıyorum.
Bak.
Evet.
İstersen daha küçük boyları koyabilirsin.
Şuna sıra var.
Evet.
Baksana.
Bakalım.
Bak.
Evet.
Bak kapatıyorsun gidiyorsun.
Kapatıyorsun ve çöpleri atmaya gidiyorsun.
Şuna atışım.
Ona mı atıyorsun?
Evet.
Hmm.
O da.
Oradan geri dönüşüme mi atıyorsun?
Evet.
Hmm.
Çok.
Buradaki atıklarımızı atıyoruz bence. Bunları ona atıyoruz çöp kamyonuna.
Şunu.
Bizim daha da büyük... O öyle mi geri dönüşüme geçiyormuş?
Evet.
Hmm. Daha büyük kamyonumuz da var bizim çöp kamyonumuz.
Dedi. Aa, çöpü yok.
Var, getirebilirsin. Bak şurada turuncular.
Ah.
Evet.
Evet.
Büyüğünü atmak istiyor Yiğit.
Ben büyüğünü aldım.
Evet.
Nasıl büyüğüm?
Daha büyüğüne de takabilirsin. Büyük çöp kamyonumuz var. Bunu önceden almıştık.
Ona küçük de.
Bunlar küçüklerimiz.
Ona çöp.
Evet.
Tamam.
Tamam, taktık mı?
Tatlısı.
İstersen ona da atabilirsin.
Şuna da.
O bizim büyük çöp kamyonumuz.
Şuna atacağım.
Şöyle atıyorsun.
Yok.
Yok. Nerede? Çöplerimiz.
Bak şimdi.
Bakalım.
Onu kaldırırsan düşüyor seni.
Evet, kendisi dökülüyor. Şöyle. Bakalım Yiğit. İçine neler atmışsın sen? İçinden bir araba çıktı. Arabayı yanlışlıkla çöpe mi attın sen?
Niye koyayım? Koyayım olur.
Evet. Ay, kalem ne yazmış? Acaba kim yazdı böyle?
Dedim.
Sen yazmadın mı? Arkadaşım mı yazdı?
Evet, beni atısın.
Hmm.
Diyorsun diye.
Bir de arabayı yazmasın arkadaşına söyle ama. Tamam mı?
Şöyle
Evet, arabalarımızı park mı ettin?
patladım.
Ama çöplerimizi tam, tam olarak toplamamışsın. Hala buradalar. Biraz toplamamız lazım.
Topladım hemen.
Evet.
Çöpü koydum.
Hepsini topla bence.
Yeşilimi yeşil seçelim.
Tamam. Resim mi çekelim onları?
Ben otururum.
Tamam.
Otururum ben.